Toplumsal T V'den hepinize merhaba. Cemil Kılıç Açıklıyor programının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Hocam, İslam nedir?
Çok teşekkürler. İslam, Hazreti Muhammed'in insanlığa duyurduğu son dinin adıdır. Ancak İslam'ın oluşum süreci çok daha gerilere, eskilere dayanmaktadır. Öyle ki Hazreti Adem dönemine kadar götürebiliriz. Hazreti Adem'e vahyedilen din de İslam'dır. Son peygamber Hazreti Muhammed'e vahyedilen din de İslam'dır. Daha yalın ifade edecek olursak, tüm peygamberlerin tebliğ ettiği din İslam dinidir. İslam'ın özünü tevhid inancı oluşturur. Tevhid, Allah'ı birlemek demektir. Allah'ın birliği inancı demektir. Ancak Allah'ı birlemek, önceki söyleşilerimizde de söylediğimiz gibi yalnızca muhayyel bir tanrıyı zihinde birlemek değildir. Aynı zamanda insanları, toplumu da birlemek demektir. Sınıfsal ayrımları reddetmek demektir. İnsanlığın eşitliğini savunmak demektir ve insanlığın eşitliğini adalet kavramı üzerinde yeniden inşa etmek demektir. Hazreti Adem de Allah'ın birliğini savundu. Hazreti Musa da, İsa da, Hazreti Muhammed de ve diğer tüm peygamberler de. Dolayısıyla İslam Adem'e vahyedilen dindir, Hazreti Muhammed'e vahyedilen dindir ve İslam'ın temel ilkesi de La ilahe illallah sözünde vücut bulan Allah'ın birliği ilkesidir. Ancak şunu açıklıkla belirtelim ki İslam kelime anlamı itibariyle Allah'a teslimiyet ve aynı zamanda barış, esenlik demektir. Zaten esenlik ve barış ancak Allah'a teslimiyetle mümkündür. O nedenle Kur'an'da Ali İmran suresi on dokuzuncu ayette, İmran ailesi bölümü on dokuzuncu sözde şöyle buyrulur. Bismillah. İnne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Allah'ın adıyla kuşku yok ki Tanrı katında tek din İslam'dır. Burada Tanrı'dan kasıt, Allah'tan kasıt nedir ki Allah katında tek din İslam'dır deniliyor. Biz iman ederiz ki özellikle de Allah'ın evrende mündemiç olduğunu savunan müminler olarak iman ederiz ki Allah evrenin ta kendisidir, evrene egemen olan bilinçtir. Aynı zamanda insanların vicdanıdır, insanlığın vicdanıdır. Mutlak iyidir Allah. O nedenle Allah katında tek din İslam'dır demek, insanların vicdanında tek din İslam'dır demektir. Burada İslam barış ve esenlik anlamına gelir. Yani insanların vicdanındaki gerçek din esenlik dinidir. İnsanlar vicdanen esenlik içerisinde olduklarında, barış içerisinde olduklarında gerçek din üzere olmuş olurlar. Gerçek İslam üzere olmuş olurlar. Bu tam bir barışık olma halidir. Kişinin kendi kendisiyle barışık olması halidir. Kişinin çevresiyle barışık olması halidir. Evrenle barışık olması halidir. Bütün varlıklarla barışık olması halidir. Ki bunların tümünü birlikte söylediğimizde de kişinin Rabbi ile barışık olması halidir. O nedenle bizim sufi düşünürler Hazreti Peygamber'den aktarımla bir söz söylerler. Sözün gerçekten peygambere ait olup olmadığı noktasında, konusunda tartışmalar var ama ilaveten şunu da belirtebiliriz. Bu bir e, sufice bir sözdür, belki hadis değildir biçiminde yaklaşımları da araya katalım. Denilir ki men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Kim kendini bilirse, nefsini bilirse Rabbini bilir. İşte burada bize öğretilen şu: vicdanınız rahatsa, huzurluysa, vicdanen kendi kendinizle barışıksanız, çevrenizle, doğayla, evrenle barışıksanız siz hakiki din üzeresiniz. Allah katında tek din İslam'dırın gerçek yorumu işte budur.
Peki hocam, Müslüman kime denir?
Evet, İslam dinine mensup olan kişiye Müslüman denir. Bu tabi sözlük anlamı itibarıyla böyledir. İslam ve Müslüman arasındaki ilişki bir nevi fiil fail arasındaki ilişki gibidir. Özne yüklem arasındaki ilişki gibidir. Müslüman, Müslüman İslam dinine mensubiyet içerisinde bulunan kişiye verilen addır. Arapçasıyla Müslim denilir. Farsçada ve bizim Azerbaycan Türkçesinde Müselman deniliyor. Türkiye Türkçesinde de Müslüman biçiminde bu telaffuz ediliyor. Tabii Müslümanın dini olan İslam, özellikle de din sözcüğü üzerinden ele alındığında borç ve yükümlülük anlamına da geliyor. Borç ve yükümlülük. Nasıl bir borç, nasıl bir yükümlülük? İnsan kendisine karşı bir takım yükümlülüklerle doludur. Çevresine karşı da bir takım yükümlülüklerle doludur. Bu yükümlülüklerinin farkında olan, borcunun farkında olan kişidir. Dolayısıyla da borcunun idrakinde olan, yükümlülüklerinin farkında olan kişi Müslümandır. Müslüman kendi kendisiyle, çevresiyle, doğayla, evrenle barış içerisinde olan kişi demektir. Müslüman eşitliği savunur, Barışı savunur, kardeşliği savunur, aynı zamanda da duygudaşlığı savunur. Buna empati deniliyor biliyorsunuz bir başka ifadeyle. Müslümanda kin, kibir, nefret, garez gibi nitelikler bulunmaz. Cebir, şiddet gibi nitelikler bulunmaz. Hakiki Müslümandan bahsediyoruz elbette. Zira Hazreti Peygamber'in saygı ve esenlik olsun ona şöyle bir sözü var. Müslüman elinden ve dilinden herkesin emin olduğu kişidir. Ne demek emin olmak? Yani bunun elinden bana bir zarar gelmez, bunun dilinden bana bir zarar gelmez diyorsak bir kişiye karşı, işte o kişi Müslüman niteliğini taşıyor demektir. Gerçek manada İslam'ı yaşamına egemen kılmış demektir. Müslüman kimseyi ötekileştirmez. Müslüman düşmanlık üretmez. Müslüman kin ve öfkeden beslenmeye çalışmaz. Müslüman insanları birbirine düşürmeye çalışmaz. Zira İslam bütünleşmeye çağırır, ayrışmaya değil. Yani tefrikayı reddeder, vahdeti savunur İslam. İslam hurafelere karşı aklın aydınlığını savunur, arı duru inancı destekler. Hurafelerle, efsanelerle takviye edilmiş kof inançları asla savunmaz ve hiçbir zamanda bu inançların temsilcisi olarak da telakki edilemez İslam. İslam çağdaşlıktır, İslam ilerlemedir, İslam demokrasidir, İslam insan haklarıdır, İslam bilime ve akla önem vermektir. İslam'ı gerçek anlamıyla idrak edebilenlere ve Müslüman kimliğini gerçek anlamıyla sahiplenenlere ne mutlu diyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.